Oo dur barutlar. Bir saniye. Siktir. Hadi de. Dur. Raid videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda hemen ne anlatayım. Yine bir üç eve falan, minimum üç eve falan girmeyi düşünüyorum. İkisi küçük base, bir tane de şu ileride var. Surlu bir base var. En sonda oraya bakacağım. Ee, şöyle yanıma bir sürü itemleri aldım. Bazı bu roketlerin çoğu zaten geçen videoda hatırlarsınız helikopter düşürmüştüm. Dünkü videoda. Ee, tabii bunu ne zaman <laughs> izliyorsunuz bilmiyorum ama o e, helikopterden düşen roketlerle giriyorum. Biraz da patlayıcı mermi bastım. Rahatlıkla yetecek zaten. Daha evde de hatta bir sürü e, roket ve patlayıcı mermi duruyor. Atı da bayağı bir besledim. Ahır yaptım bir tane. Canını full doldurdum. Bak gördüğünüz gibi hemen canı doluyor. Hızında elli sekiz kilometreye çıktı. Yemek yedire yedire vallahi bayağı bir seri bir at oldu. Siyah safkan. Yolda buldum. Çok işime yaradı. Şimdi evin birisi burada, diğeri de şu aşağıdaydı. Benim buraya bir yere bir base yapmam lazım aciliyetten. Nereye yapsam acaba? Kapı burada. Yetki şurada bir yerde bitiyor olması lazım aynen. Şuraya bir tane. Şöyle bir base atalım ya, ne olacak. Hatta ben bir tane chest basayım. Şimdi bu roketlerin hepsini kullanmayacağım için yanıma kaç tane alayım? Bu evde ne kadar kapı var? bir, iki desek. İşte tek roket patlayıcı diye iki tane roket bırakıyorum şu an yanıma. Patlayıcı mermide doksan sekiz tane fazlası yeter zaten. Yetmezse buradan alırız. Hatta iki tane içinde var. Bunu da almaya gerek yok. Şöyle dursun. Biraz keşke yatak atsaydım. Ben buraya yatak atmadım. Bunun içinde patlayıcı mermi var, tamam. Şöyle seriden bir önden gireceğim. Metal kapı zaten baktım. Bir roket, geri kalanı patlayıcı mermi olarak. Tahta mı bu? Yok, demirmiş, tamam. O siktir lan, son anda gördüm. Dur, normal mermim yok mu benim? İçeride normal mermi alayım bari. Patlayıcıyı da bırakayım da. Biri falan gelirse. Gel abi şöyle. Ulan son anda vallahi tam zıplarken gördüm. Roket atarları da bırak abi. Hatta şuradan basmışken ee, T C bir de kapı basayım. Base'e shotgun trap koyduğuna göre bu evde bir şeyler var galiba. Buradan sıktırsak aslında sıkar mı? Yok, sıkmıyor. Abi şaka mısın ya? Dur ya, oraya roket sallayacağım. Hiç uğraşamam şu an. Yüksek hızlı roketi falan sonra atardım da. Dur abi, hiç uğraşmaya gerek yok. Dediğim gibi roket bol zaten. Dün helikopterden bayağı düştü. Wipe de yaklaşıyor. Roketi at geç direkt oraya. Hiç uğraşmayayım. Tabii tek rokete patlayacak mı kenardan onu da bilmiyorum.
Biri öldü. Tamam, patladı. Hadi abi bir de sönmesini bekleyeceğiz bunun. T C. Tamam, T C de kırılmış. Gir gir gir. Bir dakika, biri öldü. Yo. Her şeyin sesiymiş demek ki. Koy abi kilidi. Çok güzel. Garaj kapısı. Patlayıcı mermi. Batarya, batarya lazım. Eve şey çekecektim. Alarm sistemi kuracaktım. Bir silah daha. Çok bir şey yok galiba burada. Şurada T C kırıldı sanırım. Aynen. Oo, deri. Tamam. Şöyle taşları da alayım. Burada yemekler falan. Dur abi şunları yiyeyim de. Canım bir dolsun. Hatta bu yemeklerin hepsini sonradan taşıyabilirim. At çiftliği yapıyorum bu arada dediğim gibi. Onun da niye yaptığımı birkaç video sonrasında anlatırım. Şu yemekleri o yüzden önemli. Çok bir şey çıkmadı bu evden. Yani aynen. Ama iş değilse raidlemiş olduk. Aa dur, bunu görmedim, güzel. on üç teknoloji çöpü. Bu çok iyi. A K body, bu da bayağı güzel. Ne atabilirim? At bunu, bunu al. Metal yay da alsam iyi olur aslında. Dur abi şimdi üstümde taşları bir bırakayım. Taşların şu an çok bir önemi yok. Şu seksen sekiz metal, bunu da bırak. Metal yay. Yarı otobody'ye gerek var mı? Bir on tane alayım ya. Diki seti yirmi tane yeter. Geri kalanını at abi. Dur dur. Yol işareti levhası nerede? Şurada bir yerdeydi. Şöyle bir alsam. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi tekrar bakalım, yemekler falan kaldı burada. Aynen, yemek falan filan onlar var. Tamamdır, bu ev böyleydi. Ben tekrar bunları bir gel git yaparım. Şuradan roketleri de alayım en son. Sonra yoluma bir devam edeyim. Burası raidlenmemiş galiba. Ben kapının önüne falan bakmadım ama aynen yapı çürümesi falan yok. Tamamdır abi. Sağ sol. Bunlarda bir şey var mı bu arada? Bunlar item kaçırmak için diye biliyorum ben. Tamamdır. Şurada dur lan. Patlayıcı mermiyi koymadık. Burada fazla kapı var bu arada. İki kapı öyle duruyor. Yo. Dur abi. Oo dur, bir şeyler var burada yine.
Tamam, safe'i aldık şu an. Evet, bu evden de yine bir şey çıkmıyor gibi. O zaman umudumuz diğer o silah şeyli base'de, surlu base'de. Silahlı ne lan? Oğlum bu aa, ne güzel yapmış lan. Dur, sülfür, metal. Bayağı bildiğin full taş evi burası. Aynen, bu evden de bir şey çıkmadı. O metal yüz maskesi güzel. Roket atar. Burada iyi. Bunlarda zaten bir şey yoktu. D B var. Gece görüşü alabilirim. Şu D B'nin canı at abi, at bunları. Yani burada da pek bir şey yok. Şöyle taşları alsam. Aynen, bu evde böyleymiş. İsimler Farm Base yazmış. Bak gördüğünüz gibi. Burada. Bu yatak Farm Base. Aynen. Buraya taşları doldurup doldurup buradan itemleri götürmüşler. Hadi birkaç tane de yemek alayım şuradan. Tamam, bu evde böyleymiş. Ee, bakalım diğer o surlu evden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet dostlar, evden roketleri de aldım geldim. Bayağı bir evde ne var ne yok hepsini <laughs> topladım. Ee, şimdi şunun şarjörünü boşaltayım da. Yanıma alsam mı ki acaba biraz mermi? Bir yaldır yaldır gireceğim eve ya direkt. Ee, şunu da şarjörünü boşalt. Diğer A K nerede? Burada. Onu da boşalt. Tamamdır yani, şu kadar şırınga yeter de artar bile. Hadi bakalım abi, başlıyoruz. Burayı ben yaptım bu arada. E, oraya şey atmak istemedim. E, merdiven kullanmak istemedim. Sanırım oradan zıplayabiliyorum. Az bir canım gidecek. Onda da şırınga kullanacağım. Hadi bakalım. Aa, takılmadık bile fazla. Şimdi H Q burası. Burası direkt loot yeri mi acaba? Bakıyorum abi, burada alev tareti var. Bir iki kapı. Çatıdan girsem nasıl olacak? Ee, şimdi duvar, duvar, zemin. Bir çatıya bakacağım. Evet abi, kısa bir ev turundan sonra karar verdim. Şimdi iki C dört, iki C dört. Böyle böyle bir gideceğim. Şimdi burayı kırsam tam C dört ona da etkiler. Kır abi burayı da. Boşuna mermi harcamaya gerek yok.
Bir kapı daha var. Tamam. Bir kapılık C dört kaldı. O C dördü aradan çıkardık mı yeter. Bu ev böyle gelip en son buradan bitiyor acaba, onu anlamadım. Ses mi aldım ben? Yok, atın sesi galiba. Loot üst katta da olabilir bu arada. Oo dur. Roket atar. Ana base. Ana base. Bu ne abi? Biri mi yatıyor orada? Evet lan, seçili biri yatıyor burada. Aynen abi. Seçili biri yatıyor. Ee, dur o zaman ne yapacağız? Ben şu adamın üstündekileri alayım. Ulan patlayıcı mermi açıktı, unuttum onu. Kaç tane kaldı? altmış dokuz, tamam. Burası ana loot'a mı gidiyor acaba? Kaç roketim kaldı? üç, altı, dokuz, on. Tamam, yine patlayıcı mermi. Ne oluyor lan? Workbench üç var burada. Bir dakika abi, bu tam yukarıyı da kırsak olur aslında. Bir dakika. Tam üst kata çıkıyor burası belli. Direkt yukarıyı da kırabilirdim aslında. Oo dur. T C nasıl lan? Aa, üst kata burası çıkıyor. Bir dakika abi dur. Orayı nasıl alacağım? Dur abi. Bayağı şey var burada. Setler. Yemek. Patlayıcı mermi. Taret çok iyi. Oo dur, barutlar. Bir saniye. Siktir. Hadi de. Dur. Dur dur dur, ne yapacağım şimdi ben? Üstümde yer yok. Üstümde yer yok. Bu ne lan? Of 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 of. Çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Ne yapacağım şaşırdım bir saniye. Dur abi, öncelikle benim bir şunları bırakmam lazım. Hatta fırına koysam olur ya. Şöyle komple. Adamın üstündeki setleri de alayım bari. Roket var mı içinde? Yok. Şunu da diğer fırına koy. Yanımda hiç odun da yok ki ya. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Burayı mecbur kıracağım. Patlayıcı mermi. Gel abi. dokuz satchel. Roket. Bunda var mı şey? Yok. Uf, aşırı iyi oldu ya. Şunları içte at abi. Burada neler vardı? Susturucular. Ee, tak buna. Aa dur, tam odun varmış. Direkt T C kapı. Hatta chest'te yapsam o da olur. Da odun yetmiyor şu an. T C'yi şuraya koysam olur galiba. Şimdi bu kapı kırılacağı için. Tamam dur, şuraya koyayım. Abi bir tane odun versen de. Gerçi dur. Çekiçim var mı? Çekiç de yok ki. Dur çekiç yapayım bari. Daha üç üç gidiyor. Ulan bir can kaldı kala kala. Kır abi. Şimdi T C'de ne varmış? Oo bir dakika. T C'de dolu lan. Al abi bunları tekrar benim T C'ye atacağım. H Q falan iyi oldu bu arada. Tamam abi, burası da yukarı çıkıyor. Hani burayı... Dur. Burayı kırsam mı? Aa on bir can. Tamam. Yukarıdayız abi. Çok iyi. Şey nerede? Ee, merdivenim nerede? Burada bir yerde vardı. Aynen burada. Bir dakika, taret maret yok değil mi? Oğlum siz taret aldığınızda sadece ışık için mi kullandınız lan bataryayı? Burada da chest var. Aynen burası ikinci kata çıkıyormuş. Vallahi öyle abi. Sen nesin kanka? Sende ne var? Oo, ulan raid'e mi hazırlanıyordunuz? Vallahi raid'e hazırlanıyorlardı galiba. İsmi ne? Small. Bir dakika, biri geliyor. Anladım burada olduğumu. Şu an bir keşif yapıyor. Sesi şuradan geliyor. Bayağı bir uzaklaştı. Tamam. Tamam, ikinci katta pek bir şey yok galiba. O odunlar doluymuş. Aynen ikinci katta pek bir şey yok. Kurucu falan yok muydu ya üstünde? Daha demin attım ama ha, tamam burada varmış. Hatta gel kanka. Buradan daha bir set al. Ee, başka ne alabilirim buradan? Yani üstüm çok dolu olduğu için bir şey alamıyorum şu an. İşte ise bana değilse kimseye yar olmasın diyerekten yere atıyorum. Araştırmada bir şey var mı? Onarımda, araştırmada boş.
Ya evet, bu ev bayağı güzel loot verdi dostlar. Ee, full patlayıcı mermiye abanmış arkadaşlar. Hatta şuraya bir tane yatak atayım ben ya. Nereye atayım? At şuraya abi. Raid base. Ee, sur yazı. Yalnız adamların her şeyi skinli. Önce bunları taşıyacağız. Önce önemliler. Hatta sizi de gelin şöyle. Tamam abi. Roketler. Mermiyi koy. En son alabildiğimi alacağım. Halatını attım ben yine. Tamam abi. Şu an bunlar yeter. Ben bir bunları bırakıp geleceğim. Bir dakika lan, bu seçil bu kadar az değil sanırım. İki mi seçil vardı? Ha tamam, dokuz. Çünkü yanlış görmediysem aynen. Şunları da al. Tamamdır. Bir bunları eve bırakıp getirmem lazım. İnşallah orada biri de yoktur. Evet dostlar, itemleri bırakıp geldim. Ee, şöyle son olarak son itemleri de göstereyim. Videoyu kapatayım artık. Elimde neler var onları bir toplu göstereyim. Şimdi burada setler var. Şırıngalar. Şunları da alayım şöyle. Kumaşı at. Burada şırınganın çoğunu tekrar atabilirim. Burada taret vardı. Bu geri kalan şırıngalar kalsın. Eldivenleri at. Bunlar burada dura koysun. O hiç sorun değil. Şimdi chest'te neler kaldı? Bir onlara bakacağız. Roket atarlarım burada. Ee, teknoloji çöpü. A K. A K body. T C'de de bunlar var dostlar. Size sıkmak istemiyorum artık. Yine güzel bir raid videosu oldu diye umuyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Daha fazla Rust videosu için kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.